Sevgili arkadaşlarım, barış sürecimizin en önemli anlarından birisi Rojava'daki süreç. Rojava süreci Türkiye hükümetini aslında eğer statüko devam etmiş olsaydı sürdürebileceğini umduğu bütün komşularla sıfır e, sorun e, sürecini sürdürürken bugüne kadar getirebilirdi. Ama öyle olmadı. Arap isyanları başladı. Bütün statükolar değişti ve Kürtler dörde bölünmüş olarak yaşadıkları her yerde inisiyatif elde ettiler. Bu inisiyatifin bir parçası olarak da şimdi kana boyanmış, hükümetin desteğindeki El Nusra çetelerinin her gün kadınları, erkekleri, çocukları, insanları itikadı dolayısıyla her yerde boğazladığı Suriye'de kendilerine ve bütün Suriye halklarına bir özerk alan yarattılar. Buraya Rojava Kürdistan diyoruz. Batı Kürdistan. Batı Kürdistan Suriye'de halkın esenlik içinde yaşayabildiği, ortak yönetim ve savunma mekanizmaları kurabildiği, gelecekteki Suriye'nin bir modelini oluşturabildiği bir yönetim oluşturdu. Suriye'ye demokrasi ihraç etmek, rejim ihraç etmek için kollarını sıvamış olan bu sözüne inandığınız e, varsayacağımız bir hükümetin ne yapması gerekirdi? Çok güzel, bir alan demokratikleşti. Çok güzel, orada kendimize yeni bir partner bulduk demek olmalı değil miydi? Daha birinci günden itibaren kırmızı çizgimiz Rojava'dır diye tutturdu. Kırmızı çizgin Rojava'da, El Nusra çetelerine niye hiçbir çizgin yok? Her gün insanları boğazlarını keserek öldüren, kan içen, akciğerlerini yiyen, onları kulelerden atan, her türlü reva, zulmü reva görenlere niye hiçbir sınırın yok? Niye sınırın var? O sınır ne? Nedir o sınır? Dışişleri Bakanımız e, Davutoğlu bundan iki sene önce şöyle buyuruyordu. Bizi Suriye'den ayıran sınır, Birinci Dünya Savaşı galiplerinin kendi aralarında çizdikleri gizli anlaşma, Sykes-Picot Anlaşması'nın yarattığı bir sınırdır. Gerçekte Suriye ile bizim aramızda bir sınır olması gerekmez. Evet, doğru söylüyordu ama bir eksikle. Bizim Suriye'deki Kürtlerle aramızda bir sınır olması gerekmez. Araplar kendilerine bağımsız bir devlet kurmak istiyorlarsa o devleti kurabilirlerdi. Kürtler birleşik yaşamak istedikleri her durumda birleşik yaşama hakkına sahiplerdi. Emperyalizm Kürtleri dört parçaya bölerken Rojava'yı bunun dışında bıraktı. Madem samimisin, madem bu sınır gerçek değil, niye oraya duvarlar örüyorsun? Niçin Nusaybin Belediye Başkanımızı günlerce güneş altında bunun protestosuyla Mecbur bırakıyorsun ve onun protestosunu gözlerden saklamaya çalışıyorsun. Nasıl oluyor ama? Sınırın iki tarafına yaklaşan halk kalbinin gücüyle, maneviyatının gücüyle o tel örgüleri eritiyor, birleşiyor. Türkiye halkları Suriye halklarıyla birleşiyor. Yeni bir özgürlük alanı kuruyor. Biz şimdiden bu alanı makbul, meşru bir alan olarak kabul ediyoruz. Araya sınırlar çekilmesine karşıyız. Ve burada bu mücadelenin bastırılması için dün Kobani'de Kürt Kızılay'ı olarak bildiğimiz Heyvasor'a yönelik bombalı operasyonun arkasında da bu birleşme, bu ortaklaşma, bu kardeşleşmeye karşı düşmanlığın izlerini görüyoruz. Bu saldırıyı nefretle kınıyoruz. Bomba yüklü araçla gerçekleştirilen bu saldırının gerisindeki unsurları ortaya çıkartmak Türkiye hükümetinin de sorumluluğudur. Madem ki barış arıyorsun, barışı bozanları neredeyse arayıp bulmak, onlarla kendi diplomatik güçlerini harekete geçirerek sorunu sıfıra getirmek senin görevin değil mi? Ama sıfır sorun kolay. Diktatörlerle, müstebitlerle sıfır sorun kurabilirsin. Hepiniz Kürtlere karşı anlaşırsınız, sıfır sorununuz olur. Ama Kürtler ayağa kalktığında kendinizi bir sorun okyanusunda bulursunuz. Sorunu çözecekseniz ortaklığı, kardeşliği tanıyacaksınız. Kürt Özgürlük Hareketi'nin lideri Sayın Öcalan'ın ortaya attığı konfederal çözüm dışında da daha anlamlı bir çözüm biliyorsanız bize söyleyin. Ama bize çözüm diye beton duvar öreceğiz derseniz size sorarız. İsrail'in Gazze'de ördüğü duvardan farkı nedir? Beyaz yönetimin Güney Afrika'da ördüğü Bantustan duvarlarından farkı nedir? Amerika Birleşik Devletleri'nin Meksika sınırından ördüğü, Meksika sınırında ördüğü duvardan farkı nedir sizin duvarınızın? Türk malı çimentoyla mı yapılması?